Herkese merhabalar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Teşkilat analiz videosuyla karşınızdayım. Teşkilat dizisinde Ömer Atmaca ve Neslihan cephesinde bizleri neler bekliyor olacak? Gerçekten Çetin'den sonra Neslihan ve Ömer'in arası açılacak mı yoksa daha da yakınlaşma devam mı edecek? Önümüzdeki bölümlerde Neslihan ve Ömer Atmaca'nın tabii ki de arkadaşlar arasındaki yakınlaşma kaldığı yerden devam edecek. Neslihan ve Ömer aşkı tabii ki de önümüzdeki sezona da sarkmasını bekliyorum açıkçası. Biliyorsunuz dizi final yapmayacak. Önümüzdeki sezonda da devam edecek. Murat Yıldırım eğer anlaşırsa arkadaşlar Ömer Atmaca karakteriyle Teşkilat dizisinde önümüzdeki sezonda da kaldığı yerden devam edecek. Aybüke Pusat Neslihan karakteriyle şu anlık bir olay yok arkadaşlar. Devam kararı gözüküyor. Detaylar gelir gelmez de buradan sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Sizler de teşkilatı severek takip edenler videoyu beğenerek sayımızı gösterelim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.